Adventure İstanbul'dan herkese merhaba. Bugün Yamaha Mototaş'ın önündeyiz. Tracer dokuz G T'nin testine geldik. Yani testine geldik derken bir test edip gitmeyeceğiz yani. Bu hafta bizde makine. İncelemesini filan çekeceğiz. Biraz oynayacağız, atlayacağız, zıplayacağız. Sonra kendilerine teşekkür etmek suretiyle getirip iade edeceğiz. Makina şöyle biraz dışarıdan göstereyim. Yanay. Çok tatlı. Müthiş. Bayıldım. Şimdi biraz da sürerken bayılmak istiyorum. Ay, elektronik amortisörlü filan. Yani makine Euro beşe geçmesine rağmen sesinden bir şey kaybetmemiş. Bu bir ilk intiba videosu. Yani ilk sürüş deneyimi. Neler hissettirecek ona bir bakacağım. Tabi devamında incelemesi falan gelecek elbette. İlk duygularımı sizle paylaşmak istedim. Kamerayı açmak istedim. Vallahi burada otobana döndü ha. Bir çıkamadık yola anasını satayım. Yan çantalar var diye şey de yapamıyorum. Çok fazla daha motorun sağına soluna hakim değilim. Bir yere takmak istemiyorum. Vallahi motor pahalı bir oyuncak abi. Dışarıdan baktım mı kendini belli ediyor. Orada bir anlaşalım. Ee, motor kendini çok güzel gösteriyor. Üstüne bindiğin zaman iri, kaslı, güçlü bir şey bindiğini. Şu kaskı da kapatayım bakayım. Yani motor ben abi buradayım diyor. Bir sport touring havası var ilk intibada. Malzeme kalitesi hiç fena değil. Yani kötü bir işçilik ben göremedim. Ee, bunun iki modeli var biliyorsunuz. Bir düzü var, bir G T'si var. G T'si yan çantalı, quick shifter'lı, işte elci ısıtmalı falan, tam böyle bir yol versiyonu olarak geliyor. Quick shifter'ı denemek için düşük devirde bir vites atayım dedim. Şık diye geçti. Bizim B M W olsa kafamıza geçerdi böyle yani. Quick shifter güzel çalışıyor diyebilirim. Geç abi. Şuradan yeşil beyaz çevre yoluna doğru ilerleyelim biz de. Tur camı şu an alt modda. Düşük modda yani. Oha, süper lan. <laughs> Çok iyi gidiyor abi. Harbi kalk gidelim diyor yani. Abi makine hafif. iki yüz yirmi kilo ve e, yüz on dokuz beygire çıktı artık Euro beşten dolayı. Şeyi arttırdılar. E, beygiri biraz arttırdılar. Blokla biraz oynadılar yani. Yani genelde şeye alışkınız. Gırtlağının sıkılmasına alışığız motorların da. Yamaha pek böyle bir şey yapmamış.
Vallahi motor harbi kalk gidelim diyor abi. Üf, fren. Fren çok iyi abi. Fren çok iyi. Bir de bu elektronik amortisör olayı freni daha da iyi hale getirmiş. Fren attın mı böyle bir yere yapıştırmıyor. Semiallahu limen hamide olmuyorsun. Onu güzel yapmışlar. Yalnız demin şu T C S, M C S elektronik amortisör modlarını değiştireyim dedim ama abi Yamaha bu konuda yani nedense işte A, A bir, işte bir mod, iki mod. Ya abi ben bunları ezbere nasıl bileceğim? Yazsana hard, soft, işte ne bileyim rain, dinamik, ne bileyim bir şey yaz da yani. Şimdi ben geldim bunu sıfır kilometre aldım. Ne bileceğim A birini, A ikisini, B ikisini. Sanki sinemada yer arıyoruz. Bak ilk intibada bunu sevmedim mesela. Şu an A birde gidiyorum ama sertte mi gidiyorum, yumuşakta mı gidiyorum? T C S birde ama sertte mi, yumuşakta mı yani? Güzel gidiyor abi alet. Alet nalet. T C S eski Tracer'lardaki gibi hedele hüdele devreye girmiyor. Yani bu da tahminim bu altı yönlü algılayıcı İ M U'nun getirdiği bir güzellik. Eskiden sadece ön teker arka teker farkına bakıp devreye girerdi. Şimdi bayağı çok farklı dinamikleri, parametreleri hesap ederek öyle devreye gidiyor anladığım kadarıyla. Elcik ısıtma açık bu arada. Ee, ben eli ayağı çok üşüyen bir insanım. Ve şu an çok güzel ısıtıyor. Abi motor ya bilmiyorum sıfır yüzü bir saniye falan olabilir mi? Quick Shifter müthiş çalışıyor abi. Müthiş. Harika geçiyor. Ulan Yamaha'nın şanzımanı zaten şıkır şıkırdır. Quick Shifter'ı da şıkır şıkır, bayıldım diyebilirim. Abi yalnız motorun üstüne binince ister istemez bir gazlamak, bir apaçilik ihtiyacı <laughs> hissediyor insan. Ay! <laughs> Çok iyi abi. Neyse saçmalamayalım. Trafikte olduğumuzu da unutmayalım. Ee, ekran çok tartışıldı ekran. Niye hala iki parçalı? İşte eskiden Süper Tenere'nin ekranıydı. Ondan iki parçaydı da hala niye iki parça diyenler oldu. Eskiden iki parça değildi aslında. Yani tek parça ve iki bölümdü. Şimdi bayağı bildiğin iki parçaya bölmüşler. İkiye bölmüşler yani. Ee, ekran T F T ama böyle çok animasyonlu animasyonlu Avrupalılar gibi değil. Quick Shifter aşağıda müthiş çalışıyor abi. Müthiş. Bayıldım. Ekranın bu tarafında işte sürüşe dair bilgiler var. Öbür tarafında da orayı biraz kişiselleştirebiliyorsunuz. Yani kişiye özel neye ihtiyacınız varsa o bilgiler arasında seçim yaparak o şekilde görüntülemeniz mümkün.
Abi amortisör çok iyi. Fren cevabı çok iyi. Yani amortisörde ön yükleme ayarını siz yapıyorsunuz ön ve arka için. Geriye kalan kompresyon, rebound da onları cihaz kendi kendine hallediyor. Yani bunu nasıl anlarız derseniz, mesela normal fren attınız, makine dağılmıyor çok fazla. Ama işte debriyaj çekili attığınız zaman bayağı yerleri öpüyorsunuz. Aradaki farkı o şekilde anlayabilirsiniz. Amortisörün düzgün çalıştığını o şekilde anlayabilirsiniz. Bu abi de nedense içimizden geçmeyi tercih etti. Bursalı. Bursa çocuğuyum, her yerde çalışırım diyor abi kısacası. Ee, şuradan şöyle sıyrılmaya çalışalım. Abi benim bununla Kuzey Marmara'ya çıkıp gazlamam lazım ya. Gaz cevabı çok iyi abi ve güç çok doğrusal geliyor. Yani böyle kafanıza geçmeye çalışmıyor makina. Quick Shifter'a sö- beğendiğimi söylemiş miydim? <laughs> onuncu kez falan söylüyorum sanırım. Ama abi söylemeden de edemeyeceğim. Yani hakikaten çok güzel, çok düzgün çalışıyor. Yani şu devirde çalışmam, bu devirde çalışmam demiyor. Ee, makinenin tasarımı tabii ki değişmiş. Eskiye oranla ben o tontiş yapının daha böyle bir gergin, agresif hale büründüğünü düşünüyorum. Sanki böyle makine biraz daha incelmiş gibi önden baktığınızda. O anlamda beğendim diyebilirim. C B R iki yüz elli R. Abi biraz gazlayacağım. Linçlerseniz de linçleyin. Kusura bakmayın. Biraz gazlayacağım abi. Ben normalde böyle sürüş <laughs> karakterine sahip bir insan değilim ama makine abi seni tahrik ediyor yani, üzgünüm. Makine seni tahrik ediyor abi. Şöyle gazlamak, makas atmak istiyor insan ister istemez. Linçlere şimdiden hazırım. Alişan yapsa bir şey demezsiniz. Nuri yapınca ooo. <laughs> Alişan'a da selam olsun buradan. Adam iki yüz elli ile gider bir şey demezsiniz. Biz yüz kırkı geçsek vay efendim çok tehlikelisin, çok apaçisin. E bizim de bir içimizde gizli bir apaçi var abi, ne yapalım yani, ister istemez ara sıra ortaya çıkıyor yani o da. Yalnız gazlamayı bırakacağım çünkü bu arkadaş da bana bakıp gaza geliyor. Arkasında artçısı da var. Kızcağızın ayağında pantolon da yok, bot yok, bir şey yok. Allah muhafaza, sebepleri olmak istemem. Geç kardeşim, buyur.
Biz ufak ufak yolumuza devam edelim. Bu kadar apaçilik yeter. Abi M T serisinin, yani bu e, C P iki, C P üç bloklarının zaten şeyi meşhurdur biliyorsunuz. Alt, alt devir çekişleri çok meşhurdur. E, şimdi bu Euro beş güncellemesiyle motorun torku size verdiği deviri biraz daha aşağı çekmişler. Dolayısıyla makine artık alt devirlerde daha iyi cevap veriyor. Lan zaten eskiden de süper cevap veriyordu. Şimdi daha da bir iyi hale gelmiş. Bu anlamda çok beğendim. Her viteste, her devirde çekiş var. Yani bununla şehir içine girdiniz, beş ile altıda kaldınız. Gazı çevirdiğiniz an gider. Tahmin ediyorum, daha denemedim ama gideceğinden eminim. Hiç böyle bir silkeleme bilmem ne bir şey yok. Ee, üstünde Bridgestone Battlax'lar var. Normalde zor ısınan, geç ısınan iyi bir lastik ama yani işte iyi ısıtırsanız iyi bir lastik. Bizim Alphard'larda çok iş yapmayan iyi bir lastik. Velhasılı e, eğer böyle çok gazlamalı mazlamalı yapacaksanız yollar, biraz lastiği iyi ısıtmanızı tavsiye ederim. Ee, onun haricinde lastik güzel abi. Yani şu an iyi cevap alabiliyorum hareketlerden. Böyle biraz daha apaçilik yapalım mı? Altı yönlü İ M U ile beraber viraj A B S falan da geldi makineye. O da güzel, önemli detaylardan. Güvenlik anlamında iyi detaylardan. Şuradan şöyle. Abi makine bir anda yüz altmış yüz yetmişlere geliyor. Ve fren attım mı hemen cevabı geliyor. Müthiş yani. Çapa atıyor resmen. Fren değil, çapa atıyorsun yani. Yavaşlarken, dururken. Yolda ne çabuk bitti ya. Keşke biraz daha sürseydi. Biraz daha gazlamak istiyorum aslında ama. Şu an aslında canlı yayına doğru gidiyorum. Saat sekizde canlı yayın. Saat daha altı bile değil. Biraz daha gazlasam kimse bir şey demez herhalde. Kamera bile durmuyor ağzımda ya. Şöyle biraz iteyim. Biraz daha gazlayalım mı? Gazlama, gazla diyenler like'a çöksün. <laughs> Diyeceğim ama tabii siz bu videoyu kim bilir hangi gün seyredeceksiniz. Şuradan bir karşıya mı gidip gelsem ama köprü trafiği vardır. Trafiği olmayan bir yere gireyim ki biraz gazlayayım ya.
Abi amortisör çok iyi çalışıyor. Çok iyi çalışıyor ya. Kayaba yani daha önceki M T e, Tracer'larda işte abi yay yetmiyor, kafa sallıyor bilmem ne, Hyper Pro'ya geçtik, yok çok ince ayar yaptık falan diyenleri duyuyordum. Abi bunda hiç gerek yok ya. Yani sert mi seviyorsun, yumuşak mı seviyorsun? Sadece bir ön yükleme ayarı yap. Ondan sonra devam ke yani. Bak abi altıncı viteste kırka kadar düştüm. Bak şimdi gazı çevireceğim. Gazı çeviriyorum. Gazı çeviriyorum ve makine gidiyor abi. Hiçbir titreme sıfır. altıncı viteste kırk, şaka değil yani. Müthiş kıvrak. Ve çok hafif hissettiriyor kendini yani. Daha önceki Tracer'lardan hiçbir eksiği yok diyebilirim. Fazlası var, eksiği yok baba. Ulan G S'i satıp bunlardan mı alsak bir tane, ne yapsak ya? Ama çok sert abi, ben böyle sert makinalarda çok çabuk gaza geliyorum. Tahrik oluyorum yani. Makine anında tırmanıyor. Umarım şu an size çok fazla rüzgar gelmiyordur mikrofondan. Ama makine abi bir anda tırmanıyor yani. Yukarıya doğru tırmanıyor. Hemen kalk gidelim moduna geçiyor yani. Yani bu motor abi, bunda o tüneldeki virajı geçmek istiyorum. Elmalı'dan döner gelirim. Camı biraz yukarı mı kaldırsak ya? Heh, camı biraz kaldırdık. Alişan'ın videolarda gazlarken neden daha çok sustuğunu şimdi anlıyorum. <laughs> Adam yola odaklanmaktan bir şey konuşamıyor ki. Motorun ergonomisi çok güzel. Dizlerle tutmak çok kolay. Ve e, iyi hissettiriyor. Yani ya acaba hakim olabilir miyim değil miyim demiyorsunuz. Motorun bir acemiliği yok. Hemen ya ben her bindiğim motora böyle çok hızlı sürede alışamıyorum. Ama Tracer dokuz onlardan biri olmadı. Hemen üstüne bindim. Sanki çok aşinasıymışım gibi. Kardeşi sıkıştırmayalım. Viraj güzeldi ama. Baksana abi, viraja geliyorsun. Freni bir atıyorsun. Buradayım reis diyor yani resmen.
Virajını çok sevdim. Virajını çok sevdim. Frenine bayıldım. Quick shifter'la aşk yaşıyorum. Adamın durup dururken vites değiştiresi geliyor. O kadar güzel yani. Motor çok dengeli. Yani böyle kırmızı ışıkta sıfır kilometre hıza gelmeden ayağınızı yere koyma ihtiyacı hissetmezsiniz. Euro beş olmasına rağmen ses müthiş abi. Egzoz sesini çok beğendim. Hiç egzoz mu alsak bilmem ne gibi soru işaretleri kafanızda olmaz. Oy, incelemeyi çekmeyeyim abi, ben her şeyini anlattım zaten ya. <laughs> Şunu biraz açacağım. Oy, makine harbi çok iyi hissettirdi bana ya. Çok keyif aldım yani. Scooter'dan sonra böyle bir devrim niteliğinde bir hareket diyebilirim. Durup dururken ara gaz veresi geliyor insanın. Evet, gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Ben sustum, Tracer konuşsun abi. İşte arka çantalar olunca tabii stabilite ister istemez biraz azalıyor. Böyle bir gezmeler, sallamalar ister istemez yaşanıyor. Ee, motorda top case olmadığı için eşyalarım da vardı biraz. Malum scooter'ın altını biz fullleyip gezdiğimiz için aslında çantaları mototaşta bırakmaya niyetim vardı ama baktım malzemeler elimde kalacak. Mecburen yan çantalarla çıkmak durumunda kaldım. Ee, çantasız olsam biraz daha belki gazlayabilirdik. Vallahi mototaştan beri ilk defa debriyajı çektim. İnanın hiç ihtiyaç yok yani. Ben bazen G S'te kullanırken ya diyorum bu vites şimdi burada iyi geçmeyecek. En iyisi şey yapayım. Debriyajı çekeyim ama bunda hiç ihtiyaç hissetmiyorsun. Muhtemelen debriyajda uzun yollarda bir kalkarken bir de duruşta yani. Çünkü quick shifter harika.
Yok abi, akıl işi değil bu makineler ya. Vallahi bin, binmeyin oğlum bunlara. <laughs> Gidin scooter alın. Adamı tahrik ediyor abi. Kalk gidelim diyor ya. Hayır, benim bindiğim makine G S yani. Bundan daha kuvvetli, daha torklu bir makine olmasına rağmen abi bu kadar beni şey yapmıyor yani. Hiç gaz açasım gelmiyor abi onda. Daha böyle sakin, normal insan gibi süresim geliyor. Bunda resmen şey var yani, böyle bir baştan çıkarma durumu var yani. Hadi ya, hadi aşkım, hadi tatlım, hadi bebeğim yapabilirsin falan yani, hissiyat bu abi. Sevmedim. Hayır, sevmedim seni Tracer. Çabuk çık git hayatımdan, tamam mı? <laughs> Baksana abi. Tık tık ne güzel geçiyor vitesler. Traction kontrol gerekli gereksiz devreye girmedi. Bu da gene altı yönlü imunun bir nimeti bize. Ee, çünkü şey yapmıyor abi. Seni sınırlamıyor. Ki ben şu an motoru o kadar zorladığımı, agresif kullandığımı düşünmüyorum. Hiç daha devreye girmedi. Ee, kayma kontrolü varmış. Onun da devreye girdiğini görmedim. Ee, wheelie kontrollük bir durum da olmadı. Yani normal benim şartlarımda sert kullanan bir adam bu elektronik desteklere çok fazla maruz kalmadan, onların ihtiyaç duymadan, e, kullanabiliyor. Ama çok sert kullanan arkadaşlarım için onlar sürekli böyle şık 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 devreye bir girebilir. Ama bildiğim kadarıyla menüden de onlar, e, sınırlandırılıp kapatılabiliyor. Gene detaylı incelemede bahsederiz onlardan. Başka neyden bahsetmeliyim bilmiyorum. Motor tam yol motoru abi ve, e, şu an şu tur camının yüksek moduyla neredeyse kaska hiç rüzgar yemiyorum diyebilirim. Kaskın üstünden patlıyor. Ee, eski Tracer'dan bu anlamda da başarılı olmuş. Abi zaten yani motor başlı başına bir şey. Ee, Başlı başına bir tasarım, başlı her şeyi kendi nevi şahsına münhasır olmuş yani. Eskiden işte M T sıfır dokuz Tracer'dı. İşte şase mase blok birebir M T'nin aynısıydı. İşte M T'nin yol gidebileni falan yükseği gibi yakıştırmalar yapılıyordu ama abi yok, M T ile falan hiçbir alakası yok yani. Başka bir makine, başka bir motor olmuş resmen. İşte ama bu da tabii gene M T dokuzun e, şey mirası, sermayesi. Çünkü makine o kadar beğenildi ki Tracer serisi. Yamaha dedi ki ben bunları güncelleyeyim aga. Burada ekmek var dedi yani. Fren çok iyi ya. Fren çok iyi. Bak sert gaz açtığın zaman böyle bir kafaya geçme eğilimi de göstermiyor açıkçası. Bu da gene herhalde elektronik desteklerle mi alakalıdır bilmiyorum. Eski Tracer'da böyle bir gaz açsan hop bir tekere gelme eğilimi gösterirdi yani. O anlamda da başarılı buldum. Elcik ısıtmalar çok güzel işini yapıyor. Ellerim benim gibi eli donan bir adamın hiç eli üşümedi yani. Vallahi ufak ufak da videoyu toparlayalım, kapatalım. Biraz böyle ilk intiba, hissiyat videosu oldu bu. E, motorun detaylı incelemesini, teknik detaylarını, fiyatını, rengini, bakımını, işte farklı detaylarını tek tek videoda, e, inceleme videosunda uzun uzun konuşacağız kısmetse. Bu size bir aperatif olsun. Biraz böyle merak edin, isteyin bakalım. <laughs> Merak ettiğiniz şeyleri mutlaka yorumlarda sorun. Tek tek cevaplamaya gayret edeceğimden emin olabilirsiniz. Genel olarak toparlamam gerekirse eski Tracer'la yakından uzaktan ismiyle aynı, isminin aynı olması <laughs> haricinde hiçbir alakası yok abi. Valla S bin X R bindim, F dokuz yüz X R bindim, Multistrada'nın dokuz yüz dokuz yüz elli S'lerine, düzlerine hepsine bindim. Daha önce şunu diyorduk. Ya işte Tracer güzel de abi, güzel gidiyor, güzel dönüyor da işte şu su yok, bu su yok falan. Abi işte onları unutun artık, şu su bu su her şeyini koymuşlar abi adamlar. Ha eksileri yok mu? Var. Gözüme çarpan çarpmayan veya kullandıkça farkına varacağım şeyler olacaktır illaki. Ee, onları da gene incelemede konuşuruz nasipse. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yaptığım apaçilikler için peşinen hepinizden özür dilerim. Normalde böyle bir insan olmadığımı beni takip eden arkadaşlarım bilirler. Ama dediğim gibi Tracer abi biraz beni tahrik etti. Özür dilerim yani hormonlarıma engel olamadım. Hepinize selam ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere efendim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.